Diyor ki bana dedi ki eşi olarak sen diyor gel açıl diyor, benim ticari çevremde senin kapalı olmandan dolayı diyor seni kokteyle götürmekten utanç duyuyorum diyor. Ben ne yapayım diyor hocam. Bir Müslüman iki kuruşun ticaretinde Batı düşüncesinin karşısında Hazreti Mevlam'ın emriyle, Hazreti Hatice annemin, Ayşe annemin sünnetiyle utanıyorsa Allah da onun evladını ondan utandırır mı, utandırmaz mı? Utandırır. Hazreti Ayşe annem, Rabbim onun duasına da nail olmayı nasip eylesin. Anaların paşası.